biraz dışarıdaki gelişmelere de bakmak lazım. Sınır ötesine bakmak lazım. O sınır ötesini de birkaç kısma ayırmak gerekiyor. İran'daki gelişmelere bakmak lazım. Kuzey Irak'taki gelişmelere bakmak lazım. Çok önemli ve orada önemli bir şey olacak. Bir de elbette Suriye'deki gelişmelere bakmak lazım. Şimdi Kuzey Irak'ta 5 gün sonra bir seçim yapılacak ve bu seçim kapsamında biliyorsun Talabani ile Barzani yarışıyor. İşte biri KDP, biri YNK adına yarışıyor ve aslında Barzani çok uzunca bir dönemdir. Tabii Kürtlerden aldığımız bilgiler ve onların ifade ettikleri noktasında bunu aktarıyoruz. Ama zaten de görünüyor. Petrol ortaklıklarıyla beraber konuşmak gerekiyor ve bir tarafıyla da Türkiye ile olan ilişkileri kapsamında konuşmak gerekiyor Barzani'yi. Barzani sanıyorum bugün, evet bugün bir konuşma yaptı. Bugünkü konuşmasında da Erdoğan'la böyle çok örtüşen bir konuşmaydı o. Yani işte KDP'yi kastederek tek devlet dedi, tek bayrak dedi, tek millet dedi filan. Şimdi burada ama Barzani'nin Ankara ile işbirliği yapmak ve Kuzey Irak'ın rantını Ankara ile birlikte yemek gibi bir programın içerisinde olduğu ifade ediliyor. Bilhassa Türkiye'deki ve Suriye'deki Kürt kesimi tarafından ki hiç de hani boşlanacak bir şey değil bu. Sav değil. Gerçekten de bu iş böyle. Çünkü işte orada KDP'nin yaptığı uzun zamandır operasyonlardan, MİT'in bölgedeki aktif rolünden filan da bunların hepsini görebiliyoruz. Şimdi 5 gün sonra olacak seçimlerde nasıl bir ortaya durum çıkacak? Bunu bir değerlendirmek gerekiyor elbette. Yani Talabani etkinliğini koyabilecek mi? Ondan sonra ya da Barzani işte 20 senelik o planlar kapsamında aynı şeyleri yapıp %30 gibi bir oy alıp <coughs> üstüne Kürdistan'daki dinci partilerdeki bir bölümü bunların bölündüğü kendi işlerinde onları da üstüne koyup ne yapabilecek? Buralara bakmak gerekiyor. Şimdi Türkiye aslında kartları bir yandan da buna göre karıyor. Yani şu 5 günlük süre burada çok önemli. Ne olacak? Bunu göreceğiz. Yani işte kaç bölgede yapılacak? 4 bölgede yapılacak. Süleymaniye'de yapılacak, Erbil'de yapılacak, Dahuk'ta yapılacak ve Halepçe'de. Halepçe'yi biliyoruz.
Saddam Hüseyin'in katliamında. Buralarda yapılacak 2 milyon 700 bin, 2 milyon 800 bin kişi seçimlere katılacak ve bunun sonucunda da işte 105 milletvekili çıkacak, 105 milletvekilini kimin ağırlıklı tarafında olduğuna bakacağız. 5 gün sonunda daha enteresan şeyler konuşuyor olabileceğiz Türkiye kapsamında. Tabii bir taraftan da Suriye meselesi var. Şimdi ben şunu da aklım almıyor açıkçası. Çok uzunca dönemdir Suriye, bilhassa Suriye üzerinden çok uzunca bir dönemdir dediğimizde 2010 yılından beri çok büyük bir savaş sektörü oluşturuldu ve bugünkü yoksulluğun en büyük nedenlerinden biri Türkiye'deki savaş endüstrisine büyük pay ayrılması. Bu noktada işte damatlar filan kazandı sadece ama Türk halkı yoksullaştı. Biliyorsun Bahçeli bundan 3 yıl önce demişti ki sizin kardeşim açız diyorsunuz ama mermi fiyatınızdan haberiniz var mı? Tam da böyle. Şimdi Erdoğan'ın yumuşak bir karnı var. Oralarda kaybetti artık yani. Suriye'de kaybetti. Ama buradaki cihadistler ne olacak ya? Binlerce adam besledi. Binlerce paralı militan yetiştirdi. Paramiliter güç yetiştirdi. Şimdi bu dengeleri de değerlendirmeden hani bence sadece içeriye bakıp Kürt sorunu bir çözüme gider mi, çözüme gitmez mi demek çok erken gibi görünüyor.
Yanlış.
Çok erken gibi görünüyor.
Yani şuradan yakalamak lazım. İsrail, Amerika, yani zaten İsrail vahşetini en kötü, yani en <laughs> görünmeyecek, yaşanmayacak şekilde göstere göstere Orta Doğu'daki yangını daha da büyütüyor. Daha da kuvvetleniyor. Bunu gördük yani İran'ın durumunu gördük. Rusya'nın çekildiği nokta belli ve sonuçta evet güç kazanıyor. PKK nezdinde veya diğer işte YPG, PYD nezdinde İsrail'e karşı alınan bir tavır olabilir mi? Olamaz, değil mi? Ama tabii ki burada Demliler doğal olarak burada yaşayan insanlar yeryüzündeki diğerleri gibi bu vahşete seslerini elbette çıkartıyorlar. Yani hiçbir farkı olmadan çıkartıyorlar Demliler de. Bir şeyler farklılaşıyor. Yani belki bugün Bahçeli Öcalan'a seslenip de efendim tasfiye et demesi boşa değil. Yani süreç farklılaşabilir ama bunların hepsini göreceğiz. Sonra Anayasa Mahkemesi'nin bir kararını da hatırlatalım. Dündü galiba bireysel başvuru sonrasında çıktı. Orada biliyorsun Bijî Serok Apo demek, işte PKK demek vesaire.
Evet.
Suç kabul, ihlal kabul edildi. Burada terör örgütü üyeliğinden verilmiş bir ceza vardı. Bu cezanın ifade hürriyetini ihlal ettiğine karar verildi. Gariplikler ülkesi tabii ki öyledir yani ama mesela ahmaktan da Ekrem İmamoğlu'na 2 yıl 7 ay ceza verilmiş durumda hakaret suçunda. Bir terör suçunda ifade hürriyeti akla geliyor. Gelebilir, gelmeli şiddet çağrısı yoksa ama işte diğerinde de böyle oluyor vesaire. Ama böyle bir karar çıktı mı? Çıktı. Anayasa Mahkemesi'nden böyle bir karar çıktı. Ki hem de gene demokratik açılım süreci denen sürece dairdi. Yani farklılıkları yaşayıp görürsek ona göre değerlendirme yapmak gerekir gibi geliyor bana. Yoksa ateşle oynamak gibi bir oyun olur, herkesi yakar. Hepsini, herkesi, başta kendilerini sonra da bu ülkeyi yakar. Hiç doğru değil. Dilerim akıllarından bu geçmiyordur.
Evet. Şunu da söyleyelim. Şimdi bu Berlin 400'ü meselesi umuyoruz ki ikinci defa bu oyun kapsamında değildir. Çünkü 2015 yılından bu yıla kadar Türkiye bunun bedelini çok ağır ödedi. O nedenle benim endişelerim burada da yoğunlaşıyor. Bir daha Türkiye böyle bir durum kaldıramaz. Yani yükseltilen savaş, ardından gelen her taraftan cenazeler, Türkiye'de çok büyük gerginlikler, kutuplaşma, bu bir kere daha bu ekonomik yoksullukla, bu ekonomik krizle bunu kaldıramaz. Ya aslında Figen çok basit yapması gereken bu toplumun çok basit şeyler var. Sahip çıkması gereken ama olmuyor bir türlü. Demokrasi ve insan hakları çok önemli. Keza laiklik çok önemli. Ve tabii ki insanların eşit koşullarda ekonomik olarak, yani mümkün olabildiğince eşit koşullarda yaşayabilmeleri çok önemli. Aslında bunları istesek sorun ortadan kalkacak ama herkesin belli noktalarda kırmızı çizgileri olduğu için
Maalesef.
kesişen kümeler de çok içinde dolmuyor ne yazık ki. Kimi demokrasi...
Bazı yerlerde bakıyorsun çok rahat kesişen kümelerin içinde hiç ummadığın taraflar bir arada giriveriyorlar. Tabii.
Evet, yani bir bakıyorsun hani işte eşitlik isteyen laiklik istemiyor, laiklik isteyen eşitlik istemiyor, demokrasi isteyen bir başka bir şey istiyor.
Yani bu açıdan da baktığımızda aslında demografisi çok kolay olmayan bir ülke ve kırmızı çizgileri çok böyle köşeli olan bir ülke olarak değerlendirmek gerekiyor.
Alıştık, buna alıştırıldık. Yani tabii ki Kürtler üzerinden ayrımcılık var ama sanki bizim aramızda, yani Türkler arasında ayrımcılık yok mu? Var, tamam, o şiddetli olmasa da var. Hayır, burada şiddetleri tabii ki çok önemli ama bizim toplum olarak bunları çok benimsemiş olmamız, yani bir diğerine husumet besleyebiliyor olmamız ve bu anlamda aslında insan haklarının hepimiz için geçerli olduğunu ve buna gelsek bütün sorunlarımızın çözüleceğini, yani benim hakkım benim için nasıl kutsal ve değerliyse senin için de kutsal ve değerli. O zaman birlikte bir ortamı kurabiliriz. Bunun siyasette bu dile ihtiyaç var. Yani siyaset, bir siyasetin, bir siyasetçinin, bir liderin, bütün bırakın bunları ya. Yani bu ülke içinde bakın hepimiz aynı şeyleri nasıl yaşıyoruz? Hepimizin birlikte muhatap olduğu, hepimizin nasibini aldığı dertlerimiz neler? Gelin bunları bir alt alta yazalım bakalım. O zaman Kürt olmanın, Türk olmanın, laik olmanın, anti-laik olmanın hiçbir farkı kalmıyor. Alevi olmanın, Sünni olmanın, başı açık, başı kapalı olmanın. Ya bizim dertlerimiz bunlar. Gel ayrış, ne anlamı var ki? Çözdük mü? Çözüyor muyuz? Hayır. Ya bunu söyleyecek bir siyasetçiye ihtiyaç var. Bunu söyleyecek bir lidere. Yıllardır biz bunları tartıştık zaten. Yıllardır tartışıyoruz. Bitmedi. Ama maalesef laiklik anlayışı üzerinde anlaşamazsın dediğin gibi. Çok saçma. Halbuki laikliğin ne olduğunu çözen Anayasa Mahkemesi'nin kararı var. Ve Anayasa Mahkemesi'nin kararlarıyla Türkiye bu ayarları bozulmadan önce bütün bu laiklikle ilgili sıkıntıları hiçbir şekilde bir başka kurum karar almadan düzene koymuştu. Yürüyordu ya tıkır tıkır. Ama işte AKP başka bir şeylere bulandı. <laughs> Çok hoşumuza boş geçmeyeceğimiz darbeler tarihimiz var. Onlarla karşılaştık. Yolsuzluklarla karşılaştık vesaire ve geldik bu noktaya.